Sol tarafta bir sayı verilmiş seksen A. Sağ tarafta B'nin kübü. Biz sol tarafı bir şeyin kübüne benzeteceğiz. Bunun öncesinde şu seksenin çarpanlarını ayırırız. seksen sayısı sekiz çarpı on diye ayrılabilir. sekiz yerine ikinin kübünü yazarız. on yerine iki çarpı beş. Bunları tekrar birleştirirsek iki üzeri dört, beş üzeri bir olur. Şimdi tekrar baştan alalım. Bizim sayımız şuydu. seksen A eşittir B'nin kübü. seksen yerine bunu yazıyorum. iki üzeri dört, beş üzeri bir çarpı A sayısı B'nin kübü olacak. Şimdi burası bir şeyin kübü olduğuna göre şu da bir şeyin kübü. Buranın küp olması için yanlışlık var mı? Yok. Şimdi buranın bir şeyin kübü olması için her bir, her bir sayı bir şeyin kübü olmalı. Şurada beş üzeri bir görüyoruz. Bu bir şeyin kübü değil, beşin kübü olmalı. beşin kübü olması için beşin karesi lazım. O beşin karesi de A'dan gelecek. Demek ki A'nın içinde beşin karesi ifadesi var. Aynı zamanda şu da bir şeyin kübü olmalı. Tabi ikinin kübü olamayacağı için bu negatif değer de alamaz. Çünkü bunlar tam sayıymış. Eğer şöyle iki üzeri A sayısı içerisinde iki üzeri eksi bir var dersek bu bir bölü iki demek. Paydayı iki atmış oluruz. Bu kesir olur. Bu şekilde seçemeyiz. Ama şunu yapabiliriz. altıya tamamlayabiliriz. altı da iki üzeri altı da dördün kübü olacak. Şu iki üzeri altı olsa bu ikinin karesinin kübü. İşte yine dördün yani bir şeyin kübü. altıya tamamlamak için ikinin karesi lazım. Demek ki şu beşin içerisinde şeyin A'nın içerisinde ikinin karesi de var. Bu şekilde seçtiğimiz zaman bizim A sayımız, şuraya yazayım. A sayımız beşin karesi çarpı ikinin karesi. Yani A sayısı beşin karesi yirmi beş, ikinin karesi dört, yüz. A sayısı yüz. Tabii B'yi de istiyor. B'yi de bulacağız. Şimdi şuradan devam edelim. Hiç bir daha işlem yapmayalım. Burada beşin karesi, şurada beş üzeri bir var. beşin kübü o zaman. Burada ikinin karesi iki üzeri dört, iki üzeri altı eder. Eşittir şu B'nin kübüydü. Şimdi küp kök alırsak her iki taraftan şu B'yi bulmuş oluruz. Şöyle küp kök alıyoruz. Bunlar birbirini götürecek. Şimdi beşin kübü küp kök alınca beş kalacak. Bu da iki üzeri altının küp kökünü alınca ikinin karesi kalır. Yani altıyı üçe bölersek iki kalacak. Bu B sayısı olur. Buradan bizim B sayımıza ikinin karesi dört, yirmi. B sayısı da yirmiymiş demek. Bizden istenen ikisinin toplamı A artı B de yüz burada, yirmi orada, yüz yirmi olacak.
Şu mu? Küp kök alıyoruz. Yani kökten burada B'nin kübü var. Mesela şöyle olsaydı, diyelim ki x'in karesi eşittir on altı olsaydı karekök alacaktık. Şöyle. X'in
Beşinci bölümde iki üzeri altı iken de böyle.
şimdi iki ayrı ayrı alabiliriz. Yani küp kök alma işlemini ayrı ayrı alabiliriz. Şöyle bir şey yapmış olduk burada. İşte şuraya yazayım hadi. beşin kübü çarpı, şu yine yanlış yazdık. iki üzeri altının küp kökü olacak. Şunun şöyle küp kökü. Ayrı ayrı küp kök alabiliriz. Yani beşin kübünün küp kökü, diğeri de iki üzeri altının küp kökü diyebiliriz. Bunlar gider, beş kalır. iki üzeri altının küp kökü de şu altıyı üçe bölerek alıyoruz. O da iki üzeri iki oluyor. Böyle yapabiliriz. Şimdi bir asal çarpanlarına ayırma işlemi verilmiş. Tabii sayılar hiç aynı olmadığı için A, B, C, D, E, F şuraya yazdığımız asallar hep bunları bölmüş. Bizim X ve Y sayılarımız için şöyle bir sıralama verilmiş. Yani üç ile on bir arasındaymış. Tabii biz asal çarpanlarını ayırırken şuraya asalları yazdığımız için X ve Y için seçenekler çok fazla değil. Yani dört falan olamazlar. dört asal değil çünkü. Biz buraya asal sayıları yazıyoruz. üçten büyük eşit olan işte üçü de alabiliriz ama bu baştakileri almayın. Bir beş var, bir de yedi var. Tabii şu üçü ve on biri de alma ihtimalleri var. Onları da göz önünde bulunduralım. Yani bizim X ve Y'mizin alabileceği değerler bunlar olacak. Yani üç, beş, yedi, on bir asallar olacak. Şimdi X artı Y toplamının en çok kaç olacağı soruluyor. Eğer biz toplamın büyük olmasını istiyorsak Y'ye en büyük değerini vermeliyiz. Bizim Y'miz en fazla on bir olur. Y'miz on bir olunca X'imiz de yedi olacak. Yani şuraya yazayım. Y'miz on bir, X'imiz yedi olur. Toplarsak X artı Y on sekiz olur. O halde toplama en çok on sekiz olur. İfadenin şöyle A sayısının çarpanlarına ayrılmış hali burada verilmiş. Bizden A sayısı isteniyor. Şimdi aşağıya doğru ayrılmış. Yani şu sayı çarpanlarına ayrılmış. üç ve beş olmuş. O halde bu sayı üç çarpı beşten on beş olmalı. Şuradaki sayı iki çarpı on beşten otuz olmalı. Buradaki sayı iki çarpı otuzdan altmış olmalı. A sayısı da iki çarpı altmıştan yüz yirmi olmalı. Yani bizim aradığımız A sayısı yüz yirmidir.
Şimdi bir kare verilmiş. Şöyle bir tablo verilmiş. Şurası sekiz satır ve on beş sütundan meydana geliyormuş tablomuzda. yüz yirmi sayısının pozitif bölenleri mavi renge boyanmış. Yani yüz yirmiyi bölen sayılar şurada boyanıyor. Bizden boyalı olmayan kare sayısı soruluyor. Kaç tane karenin boyası yoktur? Bu sorulmuş. Tabi burada toplam yüz yirmi tane sütun var. Boyananların yani şu bir, iki, üç, beş, altı, sekiz gibi adedini bulmalıyız. Onu da yüz yirmiden çıkarırsak boyasız olanların sayısını bulmuş oluruz. Boyalı olanlar yüz yirminin pozitif bölenleri. Biz yüz yirmiyi çarpanlarına ayırırsak şöyle yazayım. on iki çarpı on diye yazabiliriz. on iki sayısı dört çarpı üçtür. on sayısı iki çarpı beş. dört sayısını iki çarpı iki, üç, iki, beş. Yani sonuç olarak üç tane iki, iki üzeri üç, bir tane üç, üç üzeri bir, bir tane beş, beş üzeri bir biçiminde yazabiliriz. Bunun pozitif bölen sayısı hesaplanırken şuradaki sayıların birer fazlası alınır. Yani üçün bir fazlası üç artı bir. Şuradaki birin bir fazlası bir artı bir. Diğer birin bir fazlası o da bir artı bir. Yani dört çarpı iki çarpı iki, iki kere iki dört çarpı dört on altı. Demek ki on altı tane pozitif böleni varmış. Yani boyalı olanların adedi on altı. Bunlar zaten toplam yüz yirmi idi. O halde boyasız olan, boyasız olan yüz yirmiden on altıyı çıkarırsak yüz dört olur. Demek ki yüz dört tane kare boyasızmış bu tabloda. Bir şema vermiş aşağıda. Sonra sayıları verilmiş. doksan altı sayısını tam bölenler kırmızıya boyanmış. doksan altıyı bölenler. dört sayısının tam katı olan pozitif tam sayılar e, sarı renge boyanmış. Sonra hem sarı hem e, kırmızıya boyananlar da şöyle turuncu olmuş buradaki. Bu şekilde olmuş. Bizden turuncu olanları istiyor. Başka bir de işte istediği şey şu. Hem doksan altıyı bölen hem de dördün katı olan sayıları istiyor. Yani hem sarı hem kırmızı olanları. Kırmızı olanlar doksanı doksan altıyı bölen sayılardı. Ee, sarılar da dördün katı olan sayılar. Şöyle hareket edebiliriz. Biz doksan altıyı asal çarpanlarına ayırırsak doksan altı üç çarpı otuz iki olacak. otuz iki iki üzeri beş olur. iki üzeri beş. Direkt şöyle diyebiliriz. iki üzeri beş çarpı üç yani üç üzeri bir. Şimdi bu burada doksan altıyı bölen sayıların adedini biz hesaplayabiliriz. beşi bir artırsak altı, ikiyi biri bir artırsak iki. Toplam on iki tane olacak ama böyle tek tek e, bulmaya çalışmayalım. Zaten kaç tane vardır diyor. Adet hesaplayacağız. Daha büyük olsaydı tek tek de bulamazdık. Şöyle hareket edebiliriz. Bu sayılar içerisinde, yani buradan ortaya çıkacak doksan altıyı bölecek olan sayılar içerisinde hangiler dördün katı, aradığımız şey o. Çünkü sarılar dördün katı olacak. Onu bulmak istiyorsak biz şunu, bu sayıyı şöyle düzenleyebiliriz. Bir kere öyle bir sayı oluşturmalıyız ki, öyle bir sayı oluşturmalıyız ki içerisinde dört yer almalı. dört kesinlikle yer alacak. O dördü şuradaki iki üzeri beş üzerinden oluşturursak dört olacak şekilde geriye iki üzeri üç kalır. Yani şöyle ayrıştırırsak, şöyle yazayım. Biz bu ifadeyi iki üzeri iki, iki üzeri üç gibi ayrıştırırız. Diğeri de üç üzeri bir. iki üzeri iki, dört. Geriye ikinin kübü çarpı üç üzeri bir kalıyor. Bunu kesinlikle bir köşede tutacağız. Bütün sayılarımızın içerisinde standart bir şekilde yer almalı bu. Bu yer almazsa sayılarımız, oluşturacağımız sayılar dördün katı olmaz. Geri kalanlarla oluşturabileceğimiz sayıların adedi, yani geri kalanların pozitif bölen sayısı üçün bir fazlası çarpı birin bir fazlası olacak. üçün bir fazlası dört, birin bir fazlası iki, iki kere dört, sekiz. sekiz tane sayı vardır. Yani şu turunculardan sekiz tane olacak. Bunların hepsi dördün katı olur. Şu geriye kalanlarla oluşturabileceğimiz sayıların hepsi dört tarafından bölünür. Çünkü yanlarına dört yazdık.
Hocam cevaplayabilir miyim?
Şimdi tablo olarak verilmiş. Şöyle diyor. altmış, yetmiş beş, seksen. Şimdi tümünü bölen sayılar boyanmış. Mesela bir hepsini böldüğü için boyanmış. iki altmışı bölünüyor, bölüyor, boyanmış. yetmiş beşi bölmediği için burası beyaz kalmış. iki sekseni de bölüyor. Burası yine boyalı olmuş. Bizden istenen sadece iki tanesinin boyalı olduğu. Şimdi biz bunların asal çarpanlarını bulabiliriz. Eğer şu sayılar asal çarpanların içerisinde varsa ya da asal çarpanlarla bu sayılar oluşturulabiliyorsa orası boyalı olacak. Şimdi altmış sayısının çarpanları altı ve on diye yazabiliriz. altı sayısı iki çarpı üç, diğeri iki çarpı beş. iki tane iki var. ikinin karesi üçlerden bir tane, beşten bir tane. O halde iki, üç, beş. Bunları, bunlar bölünecek. Ve bunun katları da bölünür. Şimdi ise yetmiş beşe bakalım.
yetmiş beşe. Ee, üç çarpı yirmi beş. Bu da şöyle olur. Ee, üçün birinci kuvveti beşin karesi şeklinde olur. Bu da üç ve beşlerin, tabii beşin karesi de olabilir, katları boyalı olacak. seksen diyelim. sekiz çarpı on diyebiliriz. Burada dört tane, bir de burada beş tane. iki üzeri beş çarpı beşlerdense bir tane olacak. Şimdi
Üzeri dört oldu.
üç, dört, aynen dört. iki üzeri dört olacak. Şurası dört. üç tane burada var, bir oradan dört olacak. Evet, şimdi bu şekilde oldu. Şimdi iki karesi boyalı. Bir kere şunlardan, tabii şu sayıları tam alt alta denk getireyim. Ee, altmış sayısı şöyle. Ee, iki sayılar olarak düşünürsek şöyle ikiyi yazıyorum. Şöyle iki yazayım. Şuraya üçü yazayım. Buraya da beşi yazayım. Şuraya diğerini getirelim. yetmiş beş. Öteki de seksen sayısı. Şimdi altmış sayısı içinde ikiden iki tane var. Şöyle ikinin karesi. üçlerden bir tane var. Bir tane üç. beşlerden de yine bir tane var. yetmiş beşte iki göremiyoruz. üçlerden bir tane var. beşlerdense iki tane var. Şu şöyle de birleştireyim. Şimdi seksen sayısında ikilerden dört tane var. ikilerden dört tane. beşlerden bir tane var. Şimdi biz sayıları öyle seçmeliyiz ki buradan sadece ikisinde olmalı. Sadece birinde olması yeterli değil. Üçünde olması da uygun değil. Üçünde olmasını da istemiyoruz. Mesela beş seçmeyelim. Eğer beş seçersek, yani sayımızın içine beş yerleştirirsek boyalı olur. Yani beşin katı oluyor çünkü. Şu beşin birinci kuvveti değil de şunu da direkt beş yaz. Şöyle. Şimdi şöyle seçebiliriz. Mesela altmış ve seksen için şurada iki olmadığı için bunların arasında iki yok. yetmiş beşi, yetmiş beşin hizası boyalı olmayacak. Ee, nasıl diyelim onu? Şunlardan oluşturursak neyi koymayacağız buraya? ikiyi koymazsak. Evet, ikiyi koymadığımız, yani ikinin katı olmayanları alırsak altmış ve seksende altmış ve seksende ikinin katı olmayanları alırsak ikinin katı ikiler yetmiş beşi bölmeyeceği için altmış ve seksenin ortak bölenleri ikisi de boyalı olur. Mesela üç, üç değil de beşi alsak altmışı böler, boyarız. Ee, sekseni böler, Alırız, boyarız. Şimdi bunu alamayacağız tabii, beşi değil de. ikinin katı olanları seçelim. ikinin katı olanları. iki burada olmadığı için. Şurada iki yok. ikinin katı olanlarını seçelim. Şimdi altmışın içinde ikiyi bölenler, e, ikinin katlarını seçiyorum yani. E, iki olabilir. altmışın içinde. Tabii sonra dört olabilir. Hem altmışı hem sekseni bölen. Şöyle şu hizasına da yazabiliriz. Şuraya. ikinin katlarını alıyorum. iki olabilir. dört olabilir. E, sekiz olsa şunu boyamayacak. Bunu boyayamayacağız. iki ve dört gelebilir. Şimdi burada boşluk, üç hanesinde boşluk var. O halde bu sayıyı devre dışı bırakıp şu iki sayıyı üzerinden ele alabiliriz. üçün katları bu üç tarafından bölünmeyecek. Buradan üçü alabiliriz. Şu altmış ve yetmiş beşi bölecek üç sadece. Şimdi buradan beşi al alma şansımız yok. Hepsinde var. yirmi beşi alsak sadece birini boyayacak. Başka bir de bunların katlarını düşünebiliriz. Bunların katlarını düşünebiliriz. Mesela iki ve beşi alsak iki kere beş on olur. altmış tarafı altmışı böler. Buradan iki ve beşi alsak on olur. Yine böler. Buradan dört ve beşi alsak yirmi. altmışı böler. dört çarpı beş yirmi. sekseni böler. yirmi de olacak. yetmiş beşi bölmez o. Şimdi bir de şu üçlü olarak düşünsek. Burada iki yoktu. üç ve beşi alırız. on beş. Şu altmışı böler. Ee, üç ve beş burada var. on beş. yetmiş beşi böler. sekseni bölmez. Kuvveti olmayacak. Başka da olabilir mi? Bakıyorum. Başka da göremiyorum. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun cevabı evet altı. altı tane olabilir. altı tane. Gerçi böyle yapmasak da bulabilir miydik? Belki bulabilirdik öyle. Yapmadan da bulabilirdik aslında.